90 Artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Bugün Antalyaspor Başakşehir Pazar gününün ilk maçıyla birlikteyiz. Birazcık beklediğim gibi oldu maç. Antalyaspor'un maalesef ki düşüşü devam ediyor. Gay ikinci resmi maçına çıktı hayatındaki. Bu maç çok iyi değildi. Antep maçında iki gol attı aslında. Bayağı iyiydi, iki gol atmıştı. Ama hayatındaki ilk resmi maçıydı yani.
Şu anlık hani
Çok garip, çok garip bir başlangıç bir futbolcu için.
bu kadar hani taraftar önüne atmanın anlamı yoktu benim için. Ama hani biraz da oyuncunun şeyin nabzını bilmek lazım hani. Oynayacak bir oyuncuyu ilk 11 koymak belki ev sahibi durumu olduğu için biraz güvendi Erol Bulut.
Yani şöyle maç başladı. Antalyaspor'un kendi solundan bir tane gol geldi. Gol iptal oldu.
Yani Bünyamin Balcı'ya bir müdahale şeye girdi.
Aynen foul. Pardon, Başakşehir'in solundan. Başakşehir'in solundan Antalya topla çıkarken top kaybı oldu.
Aynen Başakşehir solunda. Antalyaspor'un sıkıntısı bu maçta da yine geriden oyun çıkarken çok top kaybına
Evet.
kayışlar oldu. Hani oyun sıkıştı, köşeye geldiler. Şey yaptılar, uzun top. Top Başakşehir'de tekrardan deneme şeyler oldu.
Ya şöyle söyleyeyim. Başakşehir kanatları çok yordu.
Evet.
Antalyaspor'da sağlı sollu sağlı sollu sağlı sollu. Şöyle bu gol iptal olduktan sonra faullü gol. Bünyamin Balcı'nı kaptırdı. Antalyaspor'un solundan Kenneth Paul'un oradan 3 kere falan
Direkt Yusuf Sarı'nın, evet.
attıkları ilk golün aynı pozisyonu oldu. 3 kere ard arda. Yani Yusuf Sarı çizgiye iniyor, ortaya çeviriyor, vuruluyor, dışarı gidiyor. Yusuf Sarı giriyor, çizgiye iniyor, vurulamıyor, uzaklaştırılıyor. Dördüncü de artık en son golü buldular. Shomurodov doğru zamanda doğru yerde durdu bu sefer ve çok güzeldi. Bir tek tek de vurdu ve gol attı.
Orada Kenneth Paul yalnız kaldı. Ki zaten o golün asistinde de Yusuf Sarı değil Crespo girdi.
Hı hı.
Yani orada Kenneth Paul bir Yusuf Sarı'ya koşuyor. Şeye geliyor. Crespo'ya geliyor. Arkasından Bülent Özdemir de zaten pasta şey oraya çıkartıyor.
Aynen.
Yani Semih'in yardımcı rolü eksik kaldı orada.
Aynen bekle stoper arasına çok kaçırdı Antalya sağ tarafta. Ya kendi sollarında daha doğrusu.
Yani hani oradan o akıntıyı bulunca Başakşehir sürekli sürekli hani çok göze batmaya başladı bir yerden sonra. Sürekli adam çizgi dibine, sürekli adam.
Aynen dedim ya yani 3 kere 3 kere arda arda aynı şey yaşandı. Dördüncüsünde attılar. Antalya'nın bu kötü gidişatı bence hocalık değildi zaten. Takım genel olarak hani oyuncu kalitesi açısından birazcık zayıf kalıyordu bana sorarsan. Ama hoca değiştirmeyi tercih ettiler. Yeni gelen hocanın da hep dediğimiz gibi elinde bir sihirli değnek yok. Hemen tak diye değişmiyor.
Evet.
Ben Abdullah'ı çok beğendim bugün. İnanılmaz kurtarışlar yaptı.
Çok yani yediği gol sayısı kadar kurtardı, daha fazla kurtardığı pozisyonlar var.
Ya yediği gollerde de bence çok da büyük hatası yok yani.
Yani başarılı bir yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet.
Yani savunma hatalarından yedi golü. Yoksa kaç tane %100'lük gol çıkardı? Bu maçın böyle 4-0 bittiğine bakmayın, izlememiş olanlar için söylüyorum ama 8'e falan giderdi yani. Rahat giderdi.
Ya orada artık biraz şey devreye giriyor. Sezon başında Vural, Güray Vural'ın takımdan ayrılması.
Hı hı.
Sonra Erdoğan Yeşilyurt her ne kadar ileride bir oyuncu olsa da Erdoğan Yeşilyurt'un da geriye gelip o yardımları şeyleri falan çok etkili oluyordu. Onun da şu an sakatlıktan oynayamaması. Kaptan Veysel Sarı'nın şu anda sakat olması. Direkt Antalyaspor'un geri hattını etkileyen çok büyük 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 eksiklikler bunlar.
Şimdi şundan da bahsedeyim, izleyenler şey demesin yani Başakşehir kazandı niye Antalyaspor'dan bahsediyorsunuz? Başakşehir öyle aman aman mükemmel bir top oynamadı. Antalyaspor kötü olduğu için Başakşehir bu kadar çok gol ve pozisyon bulabildi.
Evet.
Nuri Şahin de ilk defa eski takımına rakip olarak çıktı. Deplasmana geldi ama onun için de 4-0'lık skor şey anlamında çok iyi oldu. Başlangıç toparlıyoruz. Buradan sonrası farklı olur yapısı birazcık olabilir.
Takım özgüveni için Başakşehir açısından çok önemli ve gerekli bir maçtı.
Tabii. Savunmada Başakşehir çok güzel işler yaptı bugün. Operini çok güzel bindirmeler yaptı soldan. Yani bunları söylüyoruz ama bunlar tamamen Başakşehir'in rakibini oyun olarak üstün geldiği için değil. Antalyaspor'un oyun olarak çok geride kaldığı için.
Bir de Antalyaspor'da hani geride karambol var, ileride de karambol var. Doğukan Sinik dışında kimin nerede oynadığını tam olarak anlayamadım. Ama Abdülkadir Ömür bir göbekten giriyor, bir kanada atıyor kendini. Van der Streek yine bağımsız kanatlardan kanada şey yapıyor, atıyor.
Hı hı.
Hani Cisse ne yaptığının farkında mı değil mi?
Antalya böyle organize çıkamadı. Bir kere çıktılar golden önce. Başakşehir'in ilk golünden önce. Onda da Doğukan Sinik müthiş bir ara pası attı. Çok güzel karşı karşıya bıraktı.
Güzel müzehir bir pas var Doğukan Sinik'in, evet.
Müthiş bir pas verdi ama onu da değerlendiremeler. Belki onu atsalar, Antalyaspor bunu onu atsa belki çok daha farklı yerlere gidecek maç.
Evet.
Burada da mesela bu da Başakşehir'in net bir zaafı ama Doğukan'ın müthiş bir pası var.
Yani direkt gördüğü gibi çıkartıyor.
Aynen.
Belli ediyor. Görüyor ve direkt çıkartıyor o pası.
Evet.
Hani
Çok güzel, çok temiz bir pas. Fakat Doğukan Sinik'in yediği kırmızı kart amatörce.
amatörce.
Aynen öyle. Yani her iki haftada bir Antalya bunu yapmaya başladı. Geçen Van de Streek yapmıştı. Şimdi Doğukan yaptı.
Ve yine aynı sorun hakeme itirazdan ikincisi gelen sarı kart.
İtiraz. Aynen, aynen öyle.
Tamam, takımın nabzı yüksek, gerginlik var.
Kaos var biraz içeride.
Ortada bir kaos var. Ama böyle sonucu etki edebilecek, bireysel anlamda gerçekten bir fark yaratabilecek oyuncuların biraz daha en azından yani Doğukan Sinik Antalya'nın çocuğu. Yani Antalya'nın yerlisi. Yani zaten Hulusi Hoca Antalyaspor'un 7 numarası ve yani kaptanıydı. Zaten ondan sonra Bünyamin'e kaldı. Antalya'nın çocuğu rolü Bünyamin Balcı'ya kaldı.
Hı hı.
Hani geri geldi. Güzel de oyunlar çıkartıyor yine. Yani çok gereksiz bir kırmızı kart. Hiç gerek yoktu yani.
Takımınız 1-0 geri düşmüşken böyle bir hata yapmak, takımınızı 10 kişi bırakmak, bir nevi yalnız bırakmak, zor durumda bırakmak, içeride bu kadar kaos varken, yeni bir yapı kurulmaya çalışılıyorken, yeni bir hoca gelmişken falan hani çok amatörce bence. Eğer gerçekten sorumluluk alacaksan bu böyle yerlerde alacaksın ve o kırmızıyı yemeyeceksin.
Bu maç özelinde de iyi oynuyordu gerçekten.
Bence de, bence de. Yani sağlık olsun diyelim. Hatalar yapılmak için var. Belki bunlardan ders almaya başlar Antalyaspor.
Zaten İlk yarının sonunda da ilk yarıyı bitiren gol var.
Costa'nın kornerden attığı.
Ya kırmızıdan sonra biraz oyun koptu zaten. Yani Antalyaspor yine 1-2 pozisyona girdi ama Başakşehir'in dominasyonunu çok kabul etmeye başladı oradan sonra. Ki doğal olarak yani. Zaten
Ya 10 kişisin, 10 kişi eksiksin.
aynen ve çok erken. Yani çok erken 10 kişi kaldı Antalyaspor. Sonra kornerden Da Costa'nın golü geldi zaten.
Orada zaten o şeyde bitiren gol oldu. İlk yarı bitiren gol oldu. 2-0 içeri girdi iki takım da. Dönüşünde yine biraz Başakşehir baskısıyla başladı oyun. Yine ikinci yarının başında da yine bir kornerden ön direğe Yusuf Sarı'nın açtığı topta Da Costa yine golünü attı.
Yusuf Sarı'nın kestiği. Hı hı.
3-0 oldu. 3-0'dan sonra biraz oyun rölantiye girdi.
Ama Antalya'nın yine bir iki tane pozisyonu var.
Başak evet.
Başakşehir skoru aldıktan sonra topu birazcık çok oynattı. Birazcık çok düşürdü tempoyu. Oyundan kopmalar oldu.
Rölantiye giren Başakşehir oldu. Spor yine bir oyun planı uygulamaya çalıştı ki yakaladığı çok ciddi ataklar da var. Biraz şu dönemi sağlıklı geçirebilirse, daha az bir hasarla geçirebilirse en azından takım birlikteliği, takım ortamı açısından sağlıklı bir dönemi hızlı geçiş olabilir. Hani Erol Bulut daha yeni geldi ikinci maçı şeyi falan. Ama biraz Erol Bulut'a da haksızlık oluyor bu oyun planı şeylere, ortama.
Bence de katılıyorum. Katılıyorum. Yani Antalya'nın çok oyun olarak çok vaat ettiği bir şey yok aslında şu an. Ama bu normal. Fakat zaman zaman iyi işler yapıyorlar. Puan durumu videomuzda şundan bahsetmiştik Rize için. Konsantrasyon kaybı. Fakat iyi oynadıklarında da bayağı iyi oynuyorlar.
Evet.
Zaman zaman hani 90 dakikayı yayamıyorlar bunu falan diye eleştirmiştik. Antalyaspor'da da yavaş yavaş çok kötü oyundan buraya doğru bir evrilme var. Bu da yavaş yavaş olacak bir şey.
Zaten yani en baştan T Emre Belözoğlu döneminden beridir ben aynı şey diyorum. Hani kötü oyun ama iyi sonuç vardı.
Hı hı.
Sonuçlar kötü olmaya başlayınca direkt Emre Belözoğlu zaten görevden ayrıldı.
Ayrıldı.
O sonucu getiren oyuncular da hani Van der Streek olsun, Saric olsun, Remzi Safir olsun. Hani Antalyaspor biraz kaliteli ayaklarından pozisyonu. Veysel Sarı da vardı tabii o dönemler.
Tabii.
Sakatlık değildi. Biraz işte o sorumluluk alan oyuncular, o ayaklar kesilince bir de ortamda biraz kaos şeyine girince Antalyaspor için biraz yokuş aşağı gidiş var. Biraz daha oyunculara güven aşılayıp ortamın güvenini arttırıp hani biraz daha telkin edilirse oyuncular ortam Erol Bulut da ya kurtarabilecek bir oyun aklı var Erol Bulut'un ya. Yani sezon sonunda en azından ligde tutabilecek bir oyun aklı olur Erol Bulut'un.
Ben de katılıyorum dediğine. Bence de Erol Bulut tecrübeli de bir hoca. İyi de bir hoca bence. Çözüm bulacaktır. Yani çözüm bulmak zorunda bu arada. Yani Antalyaspor çok sıkıntılı bir yere doğru gidiyor.
Evet. Evet.
Yani onu net bir şekilde görüyoruz.
Hmm.
Dediğim gibi çok fazla söylenecek bir şey yok. Çok erken bir kırmızı kart ve oyun çok erken koptu. Dediğimiz gibi 3-0'dan sonra Antalya'nın çok ciddi atakları oldu. Değerlendiremediler. Belki değerlendirseler daha farklı olabilirdi. Çünkü futbol momentum işidir de biraz. Yani attıkça atmaya devam edebilirsiniz. O kilidi kırmak önemlidir.
Bir de maç Antalya'daydı.
Maç öncesi de Antalyaspor dışarıdakiler olsun maça birlik olup ben desteğe de geliyor Antalyaspor taraftarı.
Aynen öyle. Ya zaten hiç bırakmıyorlar.
Takımını yalnız bırakmıyor.
Aynen. Vefa gösteriyorlar. Acıysa acı, cefaysa cefa, biz geliyoruz ama destekliyoruz kafasıyla.
Bütün tribünleri şey yapıyor. Sosyal medyada olsun şey olsun paylaşımlarında. Hani bir Antalya var. Antalya içinde sahaya diye şeyleri var.
Aynen öyle ve helal olsun. Yani çoğu takım bunu yapamıyor aslında. Takımı büyük büyüklerde bile, yani öyle diyeyim. Takımı kötü giderken gerçekten yalnız bırakan taraftar grubu çok fazla var.
Evet. Evet.
Ama Antalya taraftarı öyle bir taraf karakter olmamıştı hiçbir zaman zaten. Ya bu gidişatta gerçekten birlik olmaları lazım. Hani zorluklara göğüs germek gerekiyor biraz. Çok eksik var takımda sakatlıklardan dolayı. Ya zaten bir kere ben geçen şeyde demiştim videomuzda. Van de Streek bence takımın en kilit oyuncularından bir tanesi. En iyi de bir oyuncusu hatta. Ama mesela iki maç neredeyse ondan yarar alamadınız. Çünkü kırmızı kart yedi birazcık amatörce. Şimdi aynı şeyi Doğukan için söylüyoruz. Takımdaki psikolojik sıkıntıyı ben görebiliyorum. Ben hani çok içinde değilim Antalya'nın. Ama ben bile görebiliyorum. Bunu da toparlayacaklardır. Yani o yüzden bu maç üzerinde daha fazla söylenecek bir şey yok diye düşünüyorum.
Antalya'nın bir milli araya ihtiyacı var diyelim yani.
Molaya ihtiyacı var yeni hocayla. Ya çok fazla hoca değişiyor ligimizde. O yüzden bunlar böyle hemen halledilecek problemler değil.
Evet.
Yeni gelenin de pes etmemesi lazım ki Erol Bulut öyle bir adam değil zaten.
Maçın skorunu da söyleyerek 4. gole 86. dakikada Shomurodov şık bir gol. Yerden direkt köşeye. Hani artık orada kalecinin yapacak bir şey kalmıyor. Ne kadar iyi maç çıkarsa da <laughs> yapacak bir şey kalmıyor.
Aynen. Ya çok iyi oynadı ya.
Öyle skor tayin ediliyor.
Abdullah çok iyi oynadı bence.
Evet.
Ya en büyük kazanan odur bu maç için. İyi diyebileceğimiz Antalyaspor için.
Hani birkaç pozisyonda üst üste kurtarışları oldu. Hani
Tabii tabii. Net bir de hepsi. Yani şey değil. Ya biri 50 metreden vurdu kurtardı değil. Bir 2 metre 3 metrelik mesafeden iki kere arda arda refleksiyle top çıkarttı mesela.
evet.
Hani gerçekten Antalyaspor maçı kaybetmiş olabilir ama Abdullah'ı kazandı bence bu maç.
Antalyaspor Başakşehir maçı hakkında görüşlerimiz bu şekildeydi. 90 Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildiriminizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.